Turhan Bozkurt ile Ekonomik Program'dan hepinize merhaba. Bugün 24 Nisan 2023 Pazartesi. Dolar tükendi, bankalardaki mevduatları harcıyorlar. Bütün döviz ödemeleri durduruldu. Başlığın ayrıntılarına geçmeden evvel Perşembe günkü programa dair bir düzeltmede bulunmak istiyorum. 20 Nisan 2023 Perşembe yerine 20 Nisan 2023 Pazartesi diye anons etmişim. O tarihi düzeltiyorum. Tekrar özür diliyorum. Mazur gördüğünüz için tekrar teşekkür ederim. Ne yazık ki döviz kurlarındaki ikili, üçlü, beşli, onlu farklı kur rejiminde her gün yeni garipliklerle karşı karşıya kalıyoruz. Bu programda çoklu kurun Merkez Bankası'nın ilan ettiği kur ile serbest piyasa arasındaki uçurumun büyümesi halinde neler olabileceğini ayrıntılarıyla aktaracağım. Türkiye'de hali hazırda seç, beğen, al 10 ayrı döviz kuru var, o da şimdilik. Bu arada kur korumalı mevduatla ilgili ayrıntılara girdiğimizde bu döviz kurlarının sayısı daha da artabilir ama belli başlı olanları size aktarmak istiyorum. Grafiği ekrana verdi sevgili yönetmenim. Merkez Bankası bugün itibariyle, tabii grafiği hazırlarken 19.38'di ancak bugün itibariyle 19.40 seviyesinde Merkez Bankası'nın ilan ettiği kur dolar TL'de. Interbank dediğimiz bankalar arasında da 19.41-42 seviyesinde, ancak yurt dışından döviz getirene 19.76'dan dövizi bozuyorlar. Bu da döviz ihtiyacının aslında dışa vuran kısımlarından biri. Döviz borcu olana 19.90'dan döviz satabilirsin diyorlar. Büyük müşterilere 20 liradan bankalar döviz, büyük müşterilerin dövizini 20 liradan bozuyor bankacılık sistemi. Banka şubesinde 20.35, çarşıya satış 20.40, çarşıdan alış 20.50, Tether alırken sabit stabil coin Tether alırken oradaki 1 doların karşılığı 21.65. Vadeli ürün satıyorsanız, yani örneğin demir çelik fabrikasınız, çimento fabrikasınız, hazır beton fabrikasınız var ya da gıda toptancısınız. Vadeli bir ürün satıyorsunuz. Vadesi geldiğinde, bugün vadesi dolduğunda dolar TL kurunu 24 lira 10 kuruştan hesaplıyorsunuz. Bakın 19.38'den başladık, 19.40 diyelim.
24.10'u geçtik. Yani yaklaşık 4,5-5 liralık bir birbiriyle aralarındaki fark bu kadar büyümüş kurlar var. Bir ekonomi bunun altından kalkamaz. Nasıl kalkamaz? İşte bu Merkez Bankası'nın aslında dövizde hem kontrolü kaybettiğini hem de seçime kadar kuru olduğundan düşük gösterme yönündeki aslında bir anlamda nafile gayretinin nasıl bir Türkiye'yi nasıl bir uçuruma sürüklediğini gösteren bir grafikte. O grafiğe tekrar tekrar bakabilirsiniz ama resmi dolar TL kuru işte şu anda 19.40 seviyesinde. Ama bugün eğer siz 19.40'tan döviz bulabiliyorsanız Türkiye'de dolar hiç kaçırmayın, alın, bekleyin. Çünkü o zaten fiili olarak ticaretin içerisinde de kur zaten 22, 23, 24'e doğru gitti. Ve bu eğer çözülemezse hele hele 14 Mayıs'tan sonra seçimden sonra mevcut ekonomik modelin devamından yana seçmen bir tercihte bulunur ve Erdoğan kazanırsa yeni ekonomi modeline göre faiz indirimleri devam edecek ve bu dolarda yeni şokları hep beraber göreceğiz. O zaman belki de daha fazla kurdan bahsedeceğiz. Zaten o zaman dövizin kara borsaya girdiği, döviz yasaklarının başladığı, sermaye kontrollerinin artık öyle telefonla ya da dolaylı ismi konulmadan değil, doğrudan resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdiğini göreceğiz. Kambiyo rejiminin de adı konmamış sabit örtülü kur rejiminin yerini gerçekten sabit kur rejimine yine 2001 öncesine dönüldüğünü görebiliriz. Bakın Arjantin'de hafta sonu çok ağır bir bunalımla, ekonomik bir bunalımla Arjantin karşı karşıya. Güney Amerika'nın en büyük ülkelerinden, ekonomilerinden biri ve Türkiye'ye de benzeyen tarafları olmakla beraber 2-3 senedir döviz krizinden ve enflasyon sarmalından çıkmaya çalışıyor. Tüketici enflasyonu Mart ayı itibariyle %104'e yükseldi. Arjantin pezosu devalüe edilecek ve Başkan Alberto Fernandez istifa edebilir, etmese bile Ekim'deki seçimde yeniden aday olmayacak iddiaları, ki aday olmayacağını artık biliyoruz. Ve bu piyasayı Uluslararası Para Fonu ile beraber uygulanan standby programının sonuçta altına imza atan isim Alberto Fernandez. O giderse tekrar bu çoklu kur sistemi daha da artabilir, başka sıkıntılar baş gösterebilir diye piyasa pezoda kısa vadeliye geçiyor ve uzun vadede pesoyu bırakıp dolara geçiyor. Döviz talebi artıyor. Net uluslararası döviz rezervi Arjantin Merkez Bankası'nın 679 milyon dolara geriledi. Bankalardaki döviz mevduatı şu anda harcanıyor ve Merkez Bankası bütün döviz ödemelerini durdurdu. Daha doğrusu benim onayımla bu ödemeler yapılacak dedi ki aslında Türkiye'ye benzeyen çok husus var. Bakın enflasyon orada %104, tabii orada oranın istatistik kurumunun indirim marketlerden derlediği kerameti kendinden menkul gerçek enflasyonu yarı yarıya üçte bir gösterme gibi bir gayret olmadığı için gerçek enflasyon. Ama bizde %50 diye açıklanan enflasyonun %150 olmadığını hiç kimse iddia edemez. Hatta AKP'li isimlerle bile görüşseniz off the record size yani mümkün değil, yani ne %50'si. %50 olsa etin kilosu 350 liraya, soğanın kilosu 30 liraya, sütten peynire, iğneden ipliğe her şeye zam mı gelir? Bir adet patlıcanın 4 lira olduğu bir memleket mi olur? Dolayısıyla burada Arjantin bizim için aslında ibretlik bir vaka. Ama gelin görün ki bundan ders alınıyor mu? Alınmıyor. Herkese ayrı kur ilan edilmesi aslında Arjantin diye yazılır ve Türkiye diye okunabilir bu veriler. Dolayısıyla herkese ayrı kur ilan edilmesi Arjantin'i felakete sürükledi. Şimdi Arjantin'de turistlere özel kur, soya üreticileri kuru, borsaya özel kurlar gibi birçok döviz kuru cari, geçerli şu anda. Arjantin pezosu bir yılda neredeyse yarı yarıya eridi. Sıkı sermaye kontrollerine rağmen döviz krizi aşılamadı. Şu anda Arjantin'de 200 dolardan fazla döviz çekmek yasak. Resmi kurun iki katı olan serbest piyasada dolara mavi dolar ismi veriliyor. Yani kara borsada. Ve siz mavi dolardan almak istiyorsanız o zaman bu 200 dolar kuralını aşmak istiyorsanız iki katı yüksek kurdan dolar almanız lazım. Ve insanlar yana yakıla efektif dediğimiz nakit döviz dolar talebini karşılamaya çalışıyorlar. Şirketler vadesi gelen borçlarını ödemezse temerrüde düşecekler. Bankalardaki sicilleri ne kötü puan olarak yansıyacak, tedarikçilerini, çalıştığı ortakları kaybedecekler. Tam bir kaos. Ve ne yazık ki bu çoklu kur sisteminin, bakın fotoğrafı da var, onu da verelim ekrana. Bakın resmi kur 63, bakın resmi kur 63 ama turistler için 81.90, mavi kur 75 dolar, vadeli işlemlerde 61 dolar. Yani böyle bir sistem aslında bizim program az evvel programın başında gösterdiğim o grafikle ne kadar benziyor. Bizde de şu anda en az şekliyle, en yalın şekliyle 10 ayrı dolar TL kuru var.
Bu dediğim gibi kur korumalı mevduatta, dövizden kur korumalı mevduata geçişte, TL'den doğrudan kur korumalı mevduat ya da katılım hesabı açma esnasında değişiyor. Ne kadar benzer? Kasa günün sonunda dünyanın neresinde olursa olsun aynı sonucu verir. Çünkü kasa sizin kim olduğunuza, hükümette mi muhalefette mi olduğunuza ya da enflasyon sebep, faiz sebep, enflasyon netice deyip demediğinize bakmaksızın günün sonunda gelirinize, giderinize ya da döviz varlığınıza bakar ve döviz yükümlülüğünüze bakar. Döviz varlığınız döviz yükümlülüğünü, döviz mükellefiyetinden azsa, yani geliriniz borcunuzdan daha azsa o zaman daha pahalıya bu dövizi almak mecburiyetinde kalırsınız ki Türkiye'de tam da şu anda bu oluyor. İşte bizim Merkez Bankası'nın Arjantin'deki dolar, Arjantin pezosu kuruna bakalım. Bakın çarşı kuru özellikle 2022 yılından itibaren, Nisan ayından itibaren yükselmeye başlıyor. İşte 2023 Nisan'da geçen sene 337'den 453'e çıkmış. Ama Merkez Bankası kuru daha aşağıda seyrediyor. Çarşıda 453 ise Arjantin dolar, Arjantin pezosu kuru aşağıda, Merkez Bankası kuru onun neredeyse yarısı. Şimdi bizde de öyle değil mi? Bakın Twitter'da da paylaştım. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri, net döviz rezervleri, yani swaplar, hazine dövizlerini düştüğünüzde eksi 63,5 milyar dolar. Bu programın müdavimleri eksi 47 milyar doları ezberlemiş olmalı. Sizlere ben bu verileri haftalık, aylık fırsat buldukça aktarıyorum. Eksi 47 milyar dolar hazinenin Merkez Bankası'ndaki hesabında duran dövizler düşülmeden eksi 47 milyar dolar. O da hazinenin dövizi olduğuna göre onu da düştüğümüzde yarın hazinenin döviz ödemesi varsa Merkez Bankası'ndan bu emanet dövizi isteyecektir, ödemesini yapacaktır. Eksi 63,5 milyar dolar, yani başka bir ifadeyle Merkez Bankası piyasaya 64 milyar dolar borçlu. 64 milyar dolar kasada açık var. Böyle bir açık kapatılabilir mi? Arjantin'de net döviz rezervi 600-700 milyon dolara geriledi diye bu kaos yaşanıyorsa, Türkiye'nin aslında kurumlar gerçek anlamda işleseydi ve gerçekten kurumlar objektif ve tarafsız davranabilseydi, siyasi etkilerden bağımsız kalsalardı, Merkez Bankası başta olmak üzere BDDK, Hazine, SPK, Borsa İstanbul. Bu kurumlar ne yapacaklardı? Aslında bu iflasın, bu çöküşü ilan edecekler ve hükümeti adım atmaya mecbur bırakacak hamleler yapacaklardı. Ama ne oldu? Merkez Bankası da saraya bağlandı. Hatta 2 hafta evvelki benim kapalı çarşıda tekerlekli el arabalarıyla döviz arıyor kamu bankaları ve Merkez Bankası haberimi tekzip etmek diye çıktıkları yolda bula bula Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na bu beyanatı verdirdiler. Benim muhatabım, tekrar ediyorum, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı değil, doğrudan Merkez Bankası'dır. Ve ben kamu bankalarının ve Merkez Bankası'nın orada kimler üzerinden, hangi bürolar üzerinden, döviz büroları, kuyumcular üzerinden bu işlemleri yaptığını biliyorum. Kaldı ki bakın o gün döviz açığını bu şekilde kapatmaya çalışan efektifi Merkez Bankası aynı zamanda Mart ayından beri altın da satıyor. Altın rezervlerinde sadece şu ana kadar şu bir ayda yaklaşık 2,5 milyar dolar değerinde altın satıldı. Rezervlerde de altının fiyatında öyle bir düşüş oldu ama öyle %10'luk, %5'lik ons etkisiyle bu altın rezervlerinin düşüşünü gösterecek bir dışarıda sert bir düşüş olmadı. Dolayısıyla burada altını da artık sattıklarını görüyoruz. Bütün gayret şu: 14 Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekili seçimine kadar vaziyeti idare edelim. Ondan sonrası tufan diyorlar. Ve gerçekten bu enerji birikiyor. Nakit döviz bulmak günden güne zorlaşıyor. Bana DM'den o kadar çok mesaj geliyor ki. Bugün Vakıfbank şubesinden Ankara'da 1500 euroyu alamıyor. Şube şube dolaşıyor insanlar. Vay efendim daha önce haber verseydi vesaire. İyi de haber verdiği örnekler de var bende. Bir hafta önceden bankaya beyan ediyor ama gidiyor yine alamıyor. Ve bu şekilde ama aynı zamanda özel bankalar, katılım bankalarına da şöyle bir baskı yapılıyor Merkez Bankası tarafından. Telefonla dövizlerinizi bozdurun, liralaşma hedefinde %60'ı geçeceksiniz, %70'e doğru zorlayın. Ne yapacaksınız? Bankada son çare olarak müşterisini arıyor. Gelin bugün dövizinizi alın, yoksa biz dövizi TL'ye çevirip kur korumalı mevduat hesabı açacağız size. Çünkü ben Merkez Bankası'ndan ceza yemek istemiyorum. Bu cezaları ayrıntılı şekilde anlatmıştım. Bankalar, özel bankalar bu şekilde sıkıştırılıyor. Buradan çıkan dövizi alan kişiler var. Ziraat Bankası'na, Vakıf Banka, Halkbank'a götürdüklerinde kamu bankalarında hiç de öyle bir itirazla karşılaşmıyorlar. Muhtemelen bu yolla Piyasadan döviz toplayan Merkez Bankası, nakit döviz toplayan Merkez Bankası kamu bankalarına bu dövizi yönlendiriyor ve oradan da tıpkı arka kapıdan yaptıkları diğer işlemler bu dövizleri ihtiyaç duyduğu için hızlı bir şekilde kendi kasalarına taşıyor Merkez Bankası. Yani al takke ver külah, görünen tabelada 19.40, gerçekte bugün bakın çok iddialı bir şey söylüyorum. Şu saat itibariyle 20.40'ın altında kimse kimseye Türkiye'de dolar satmıyor. Buluyorsanız da alın. Çünkü bu daha da yukarıya gidecek ve seçimden sonra yeni bir kur şokuyla Türkiye karşı karşıya kalacak ve bunu da durdurabilmek için faiz silahını Merkez Bankası çekecek. Dolayısıyla hem faiz tarafından hem kur tarafından başta reel sektör olmak üzere çiftçi, memuru, işçi, emekli ağır bir yüksek yeniden enflasyonun yeniden resmi olarak da tırmanışa geçtiği, mevcut enflasyon daha da canavarın, enflasyon canavarının daha azgın hale geldiği bir döneme doğru giriyoruz. Arjantin vakası o yüzden önemlidir. Keşke Merkez Bankamız özerk kalabilseydi. En azından politika kararlarında tutarlı, o günün şartlarına göre esnek hamleler yapabilseydi ama öyle olmadığı için aslında bu ağır çekimde hepimizin seyrettiği ve bir süre sonra duvara toslayacak olan bir arabanın ağır çekimdeki seyrinden başka bir şey değil. Böyle bir kur sistemi artık aslında kontrolün Merkez Bankası'nın kur üzerinde, piyasa üzerinde kontrolü kaybettiğini, bırakın hakimiyeti, oyuncu olarak kendi derdine düştüğünü, çünkü ithalat, yarın öbür gün ithalat ödemeleri bile aksayabilir. Belki de Merkez Bankası seçimden sonra diyecek ki döviz mevduatına el koyuyoruz, TL'ye çeviriyoruz ve döviz geliri olmayanlara döviz satışını bir müddet yasaklıyoruz diyebilirler. Buna dair zaten ellerinin altında bir kriz senaryosu var ve bunu nasıl uygulayacakları an be an planlanmış durumda. Herkesin kendi başının çaresine bakması gereken bir dönem ne yazık ki. Günün sorusu, Merkez Bankası kapalı çarşıya müdahale edecek iddiası doğru mu? Doğru. Bugün bir şey yaşandı. Bayram tatili bittiği için kapalı çarşı ve diğer Türkiye'deki büyük şehirlerdeki önde gelen döviz büroları ya da kuyumcular, altın ve döviz işlemleri hacmi yüksek olan bu iş yerlerinin internet sitelerindeki kurla gerçekte gidip alıp sattığınızdaki kur ve altın fiyatı aynı değildi. Örneğin biri İstanbul Kapalı Çarşı'da 20 lirayla 20.10 arası dolar TL kurunu veriyordu. Ama kapalı çarşıda gittiğinizde size 20.40'dan aşağıya dolar vermiyordu. Niye? Çünkü telefonla baskı geliyor. Bunu düşürün. Kapalı çarşıda piyasada da düşmüş intiba uyandırıp insanları tekrar panik satışa sevk etmek istiyorlar. Artık vatandaşına tuzak kuran, yatırımcıyı yanıltan bir şey var.
para politikası ya da Merkez Bankası zihniyetiyle karşı karşıyayız. Buradan da yine aslında eninde sonunda yine Türkiye ekonomisi zarar görecek. Bu müdahale geldi. Belki bu müdahalenin bir adım sonrası Perşembe günü de ifade ettiğim gibi serbest piyasayla Interbank'ta olduğu gibi serbest piyasayı da bu internet ekranlarını herkese mecburi kılıp internette de Merkez Bankası'nın onay verdiği kurları ilan etmeleri sağlanacak. Varsın piyasada dışarıda tıpkı enflasyon %150 iken TÜİK'in %50 açıklaması ve bütün memur maaşlarının, emekli ve asgari ücret ayarlamalarının, kamu işçilerinin maaş hesaplamalarında bu enflasyon dikkate alındığı gibi orada da o kur esas alınacak ve bir süre sonra insanlar buna teslim olacaklar diye bir anlamda piyasa üzerinde Demokles'in kılıcı gibi bu yönetim biçimi de kendisini belli ediyor. Dolayısıyla ama gerçekte hiç kimse döviz bürosu zararına dövizi satmaz, altını satmaz. Altın fiyatlarında altının onsu 1980 dolara kadar geriledi. 1977'ye düştü ve 1972 çok kritik geçen hafta test edilen. Oradan da aşağıya sarkarsa 1950'nin de altına sarkma ihtimali var. 3 Mayıs'ta Amerikan Merkez Bankası'nı bekliyor altın ve gümüş. Gümüşte de 25 doların altına doğru hamleler geliyor. 25 doların üzerindeki ivme çok zayıf. 24 ayar altın 1240 lira resmi kur. Ancak kapalı çarşıda gittiğinizde 1350-1360 lira arasında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla gümüşte, altında, platinde, paladyumda, dolarda, euroda, sterlinde mümkünse eğer bankalardan ya da bunu böyle ilan eden kuyumculardan, döviz bürolarından alabiliyorsanız alın. Satmak istiyorsanız da kapalı çarşıda ya da daha yüksek fiyat veren döviz bürolarında satmaya çalışın. Ne yazık ki Arjantin'de olduğu gibi bizde de bu çoklu kur, kontrolden çıkmış kur insanlara bu arbitrajı, bu makasları kendi lehine kullanma fırsatı da sunuyor ama diğer tarafta da borcu olan reel sektörün döviz ihtiyacı olan ihracatçının, ithalatçının da çanına ot tıkanıyor. Dolayısıyla böyle bir giderek hızlı bir şekilde doların tükendiği, döviz mevduatına göz dikildiği ve döviz ödemelerinin durdurulduğu, sermaye kontrollerinin daha katı hale geldiği bir kaosa doğru maalesef sürükleniyor Türkiye ekonomisi ve buna dair de bir umut ışığı yok. Herkesin kendi başının çaresine bakmasında fayda var. Borsa İstanbul'da da 5023, 5000 puan seviyesi ama 4890, 5200 aralığında böyle tutmaya çalışıyorlar. Borsa ile ilgili de büyük şirketlerin Tüpraş'tır, Petkim'dir, Sabancı Holding'tir, Koç Holding'tir, bankalardır. Bütün bunların 2022 yıl için ödeyecekleri kurumlar vergisinin haricinde %10 ek deprem vergisi ödeyeceklerini tek seferliğine unutmayın. Bunlar işte bütün şirketin 2023 yılı bilançosu, karı ve diğer rasyoları üzerinde en önemli etkilerden biridir ve ilk çeyrek bilançoları geldiğinde aslında küçülmenin, deprem etkisinin reel sektörü nasıl sarstığını, o artçı şoklarını hep beraber göreceğiz. Dolayısıyla seçim sonucunu görmeden borsadaki bu iştahsız, halka arz üzerinden döndürülen dolaplarla parlatılmaya da çalışılsa o renksiz, iştahsız borsayla seçime kadar, seçim sonuna kadar karşı karşıya kalacağız. Seçim sonucunda ortaya çıkan sonuca göre neler olabileceğini de o gün konuşacağız ama hiçbir şekilde şu anda kısa vadede hele hele alsat yaparak para kazanılacak bir yerde değildir. Çok manipülatif hisseler var, çok anormal yükselişler var, çok anormal düşüşler var. Ne yazık ki borsa o 2022 yılının son 6 ayındaki heyecanını ve işlem hacmini hepsini kaybetti. İşlem hacmi o güne göre 3'te 1 seviyesine kadar düştü. Para çıkışı devam ediyor, para girişi azaldı. Yatırımcı sayısı artıyor gibi görünse de ben orada başka dolaplar dönüyor. Onları da zaten yer yer aktarıyorum. Bir halka arzda Manadası'ndan halka arzın neredeyse %20'sini ve yine şirket ortakları olduğu tespit edilen insanların alması, sonra onların tavandan içeride 2-3 tavandan sonra hisseleri satıp hissenin halka arz fiyatının altına gerilemesi, bunlar artık sıradan vakalar haline geldi ki küçük yatırımcıyı perişan eden maalesef manipülasyonlar bunlar. Ailenizin Ekonomi kanalında bir program daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bu arada tabii motorine de 47 kuruş zammı unuttum. 47 kuruşluk indirimi unuttum. Zammı hep duyuruyorum. İndirimleri de duyuruyorum. Benim için asıl olan size bu kritik bilgileri aktarmaktır. Lehinizedir, aleyhinizedir ama sonuçta ben bu bilgileri fırsat buldukça size aktarmaya devam edeceğim. İstanbul başta olmak üzere pek çok şehirde tekrar 20 liranın altına inecek ama yetmez. Ucuz motorin de Rusya'dan gelmeye başladı. Varil başına 30 dolar indirimli Rus petrolünden sonra. Buna rağmen biz Tüpraş, Petkim, Star Rafineri hepsi maalesef bu 80-85 dolarlık Brent petrol üzerinden bu akaryakıtı bize satmaya devam ediyorlar. Motorini, dizeli, benzini, LPG'yi, otogazı, fuel oil'i. Buna da çünkü hükümet seyirci, zira oradan vergi gelirleri Bütçenin akaryakıt üzerinden alınan ÖTV gelirleri ve KDV gelirleri çok hassas olan yine vatandaş oluyor ama en azından bu gece yarısından itibaren 47 kuruş indirim olacağını biliyoruz. Ses çıkararak, tepki göstererek, sosyal medyada bu konunun üzerine giderek pekala daha fazla indirim almak mümkün. Tekrar teşekkür ederim. Perşembe akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.